Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Evet, biliyorsunuz yine videolarımı Ankara dışında, ofis dışında aslında çekiyorum. Çünkü adli tatilin içerisindeyiz. Ben de tatil programımı ona göre yapıyorum ama tabii gündem tatile çok uygun değil. Sürekli yeni gelişmeler ve bir şekilde de bizim gayrimenkul hukukuna ilişkin sizlerden gelen çok yoğun sorular videolarımızı devam ettirme zorunluluğunu ortaya koyuyor. Onun için de yine farklı bulunduğum yerlerden de sizlerle videolarımı paylaşıyorum. Bir önceki videomuzda da yine aslında vergi düzenlemelerini konuştuk. Çok önemli bir değerli dostum Doktor Burak Aslanpınar'la orada da çok sayıda soru geldi. Gelmeye de devam ediyor. Yine aynı şekilde e, tabii ki kendi alanıma yönelik de tek başına yaptığım videolarımı da devam ettiriyorum. Bugün yine sizlerden çok yoğun bir biçimde soru gelen ve aslında daha önce de yine Kentsel Dönüşüm Kanunu Kasım ayında yapılan değişiklik sonrasında fırtına koparan bir konuyu konuşacağız. Tabii uygulaması yeni yeni ortaya çıkıyor. Buna ilişkin zaten aslında yine bir video hazırlamıştım. Bu videoda da ben fırtına koparıldığı kadar yoğun bir biçimde tepki çekmemesi gerektiğini ya da en azından uygulamanın daha normal olmasını beklediğimi söylemiştim ama herhalde uygulama yine maalesef Türkiye standartlarına dönüştü ve bazı ciddi mağduriyetlerin oluşmasına vesile olacak şekilde bazı davranışların olduğunu görüyoruz. Konu ne? Hemen onu cevaplandıralım. Rezerv yapı alanları. Rezerv yapı alanlarına ilişkin kanunumuzda zaten bir düzenleme vardı ve olması gerektiği şekildeydi. Daha sonra bu altı bin üç yüz altı sayılı kanunun aslında uygulamasını yargı içtihatlarında, Danıştay'ın içtihatlarında gördüğümüz şekliyle rezerv yapı alanlarına yönelik de çok değerli bazı ipuçları görüyorduk. Bunların nasıl yerlerde kurulmasına yönelik olduğunu değerlendiriyorduk, söylüyorduk. Ama altı bin üç yüz altı sayılı kanunda Kasım ayı değişikliğiyle birlikte, depremin de etkisiyle birlikte tabii rezerv yapı alanlarında yine çok enteresan değişiklikler oldu. Uygulamasında yavaş yavaş görüyoruz. Henüz yargı kararları daha bu konuda oluşmuş değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü bir iptal davası var ama kanun şu anda yürürlükte meri. Dolayısıyla bu kanunun uygulanmasında yaşanabilecek sıkıntılar neye getiriyor, rezerv yapı alanları nasıl konusunu yine çalışma arkadaşlarımdan çok değerli Merve Tayanç'la konuşacağız. Bu konuda yoğun çalışmalar yapıyor zaten kendisi. Hatta şu anda zaten ofisimizde, ben Çanakkale'deyim, o ofiste şimdi bir araya geleceğiz. Ben de ona hem güncel gelişmeleri hem de rezerv yapı alanlarında nasıl durumlarla karşı karşıya kaldığımızı soracağım. Lafı da çok uzatmadan hemen kendisini yayına alalım isterseniz.
Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Sağ ol, çok teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İşimizin başındayız. Her zamanki gibi.
Evet, e, görüyorum. <laughs> Görüyorum.
Tatil dinlemiyor, sizin de öyle.
Ben aslında Dijital, dijitalleşme bize böylesi bir imkan sağlıyor.
Evet.
Her yerden çalışma şansına sahip oluyoruz.
Evet.
Bu da güzel bir avantaj. Aslında pandeminin, e, yani onca olumsuz yanının, e, sonrasında ortaya çıkarttığı tablo bu.
Tabii ki.
E, şimdi hiç lafı uzatmadan hemen senin çok yoğun çalıştığını biliyorum. Zaten birlikte çalışıyoruz. Hep konularımız gayrimenkul, kentsel dönüşüm, kamulaştırma, kira hukuku gibi gayrimenkulün birçok alanıyla ilgileniyoruz ama temelde yüzde doksan <laughs> itibariyle gayrimenkulle ilgileniyoruz. Dolayısıyla böylesi bir alanda şu anda daha önce de söylediğim gibi büyük bir fırtına kopuyordu, e, kanun değişikliğiyle birlikte. O da rezerv yapı alanı. Hızlıca soralım Merve. Rezerv yapı alanı nedir? E, kanunda nasıl tanımlanmış? Eski hali neydi? Şimdiki hali nasıl? Bir senden kısaca bir özetlemeni rica edelim.
Rezerv yapı alanı altı bin üç yüz altı sayılı kanunda, yani afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanunda düzenleniyor. Eski halinde şöyle bir düzenleme vardı. Bu kanun uyarınca gerçekleştirilecek uygulamalarda yeni yerleşim yeri alanı olarak kullanılmak üzere TOKİ'nin veya idarenin yahut bak-, bakanlığın resen yeri düzenleyebileceği, resen belirleyeceği alanlara rezerv yapı alanları diyorduk. Şimdiki haliyle bu yeni yerleşim yeri alanı bu tanımdan çıkartıldı ve artık sadece kanun kapsamında gerçekleştirilecek uygulamalarda bakanlık tarafından belirlenen alanlar olarak tanımlandı. Eskiden bu rezerv yapı alanları neye hizmet ediyordu? Eskiden bu rezerv yapı alanlarının asıl amacı riskli yapı ya da riskli alanlardaki vatandaşlarımızın tahliyesi, yeni bir kültürel, ekonomik bir merkez haline gelmesi, vatandaşların oraya tahliyesinin sağlanması amacıyla rezerv yapı alanı ilan ediliyordu. Şimdi bu kanundan çok küçük bir değişiklik yapılarak, çok küçük bir çıkarma yapılarak aslında rezerv yapı alanının bütün, e, kapsamı değiştirildi. Çok da büyük kamuoyunda yankılara sebep oldu. Hatta meslektaşlarımız arasında, bizler arasında da çok büyük bir ayrıma gidildi. Bu ne anlama geliyor, nasıl olacak? Daha sonrasında yeni bir madde eklediler özel mülkiyetteki taşınmazlar için rezerv yapı alanı nasıl ilan edilecek? Yani çok aslında belirsiz bir şekilde bir kanun.
Temeldeki, e, aslında kullanım amacı ya da olması gereken şey kentsel dönüşüm için oluşturulacak, e, konut stoğunun bir şekilde ihtiyaç olması halinde yapılması gereken şehirlerin daha çok çe-, çeperlerinde yer alan yerlerdi. Şimdiki hali artık bu kanun kapsamında istenildiği yerler, e, şeklinde düzenlenildi. Şimdi burada tabii şunu aklımıza getiriyoruz. Aslında bu kanunda Danıştay'ın vermiş olduğu bazı kriterler vardı. O kriterleri değerlendirmemiz gerekli. Daha önce neydi mesela bu kriterler Merve? Ve onu da hatırlatalım.
Daha önce şöyle, Danıştay'ın çok güzel bir kararı var kriterleri tam olarak.
Hatırlatalım.
Burada kriterler aslında en büyük kriter meskun alanlarda olmama. Yani üzerinde bir yapılaşma bulunan alanlarda rezerv yapı alanı ilan edilmeme.
Daha sonrasında hangi bölgede yer alan riskli alan ya da riskli yapılarda, yapılar için bu rezerv alanı yapılıyor? Onların gerekçelerinin bildirilmesi. Yani aslında baktığımız zaman bir kamu yararı var mı? Bu rezerv yapı alanı nasıl, neden ilan ediliyor? Daha sonrasında riskli alanda yaşayan insan sayısına, ortaya çıkan konut gereksinimine hizmet ediyor mu? Bunlara dikkat ediyordu Danıştay. Ancak şimdi yapılan yeni düzenlemeyle siz, yani şu kanun değişikliği şu hale gelmiş oldu. Ben yapılaşmış, zaten üzerinde bir yapılanma olan bir alanı rezerv yapı alanı olarak ilan edebilirim. Buraya kendim bu uygulama kapsamında istediğim bir şekilde rezerv yapı alanı ilan ederek orada bir dönüşüm, bir dönüşüm uygulaması sağlayabilirim demek istiyor. Ki kanun gerekçesine baktığımız zaman da bu kanun ilk çıktığında da bence gerekçesi çok önemliydi. Gerekçesinde tam olarak şunlar yazıyordu. Taşınmazların rezerv yapı olarak ilan edilebilmesi için meskun alanlar dışında olması gerektiğine dikkat çekiyor Danıştay ve bu yüzden de aslında rezerv yapı alanları iptal ediliyordu kararları. Biz bu iptal kararının önüne geçmek için kanunda böyle bir değişikliğe gittik diyor gerekçede kısaca. Baktığımız zaman bu aslında mülkiyet hakkına çok büyük bir ihlal teşkil ediyor. O yüzden zaten acaba gerçekten mülkiyet hakkını te- ihlal mi ediyoruz yoksa gerçekten bu uygulamanın amacına yönelik mi yapıyoruz? Orada sıkıntılar başlamıştı.
Aslında tabii rezerv yapı alanı denildiği zaman, e, insanların hemen, e, deprem bölgesi aklına geliyor. E, deprem bölgesinde, e, şimdi bize çok sayıda vatandaşımız deprem bölgelerinden, e, sorular yöneltiyorlar.
Evet.
Ya bizim taşınmazımız işte zaten imar planındaydı. E, şu anda rezerv yapı alanı olarak ilan edildi. Hatta çe-, çevresi tel örgüyle çevrildi. Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından hatta tabelası da konuldu gibi sorular geliyor. E, bu, bu yönüyle çok sayıda, e, soru gelmeye başladı ama tabii onlara da verdiğimiz cevap aslında yargı içtihatlarında henüz bir netlik oluşmadığı için, e, çok kanunun uygulanması şeklinde aslında. Ama tabii biz biliyoruz ki idarenin mal edinme biçimlerinden birisi kamulaştırma. Madem böyle bir çevrelemeyi dahi göz önünde bulunduracak şekilde işlem yapıyoruz, işlem tesis ediliyor eylemli bir biçimde.
Evet.
Dolayısıyla buraların ya kamulaştırılması gerekiyor ya da maliklerle bir anlaşma zemininde farklı proje tipleri belirlenmesi gerekiyor.
Evet.
Ama bunu biraz kervan yolda düzülür şekilde yapılıyor. Önce çevreleniyor, ondan sonra yapılıyor. Şimdi bir de şunu hatırlatalım. Tabii bu olumsuzluklardan biraz sonra değiniriz ama bir de rezerv yapı alanlarının özel, yani malikler tarafından da talep edilmesi durumu söz konusu galiba.
Evet.
Onu da bir hatırlatalım nasıl olduğunu.
Burada şöyle, özel taşınmazlar için malikler rezerv yapı alanı olarak ilan edilmesini istedikleri zaman bunu talep ediyorlar bakanlıktan ve yüzde otuzunu yahut yüzde otuzuna denk gelecek nakdi teminatı yatırmak zorundalar ve bu e, para, bu arsanın yüzde otuzu kentsel dönüşüm projelerinde kullanılmak, kullanılacak. Böyle bir uygulama getirdiler. Aslında biraz D O B kesintisine benziyor bu baktığımız zaman.
Evet.
Burada şöyle sıkıntılar da çıktı. Yani aslında özel taşınmazlar için sadece maliklerin talebi mi gerekli? Yani biz aslında mülkiyet hakkını ihlal etmiyoruz. Sadece talep, hani maliklerin talepleri mi gerekliydi özel taşınmazlar için, rezerv yapı alanı, alanı olarak ilan edilebilmesi için sorusu denk geldi. Bunun sebebi de
Şimdi orada benim düşüncem şu, onu da bir parantez olarak belirteyim. Şimdi özellikle tarla vasfındaki taşınmazlarda tabii ki imar uygulaması görmedikleri için bina ve konut benzeri şeyler yapılamıyor. Dolayısıyla aslında kendi konut alanlarına çevirmek isteyen ve dolayısıyla kentsel dönüşüm kapsamında da belki Çevre Şehircilik, kentsel dönüşüm başkanlıklarıyla ortak projeler yapılmasına vesile olabilmesi için D O P kesintisine benzer, senin de belirttiğin gibi yüzde otuzluk bir kesintiyle ya da işte nakdi bedelle aslında tarla vasfındaki taşınmazlar arsa hüviyetine kavuşturuluyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla artık inşaat yapılabilir hale getiriliyor. E bu tabii ki e, D O P kesintilerinden daha avantajlı. Bir de istenildiği şekilde e, rahatlıkla olabiliyor.
Evet.
Yani beklen, bir bekleme ya da idarenin e, hareketine e, bekleme gereği de duyulmuyor. Bu da önemli bir şey. Tabii orada e, mutlaka maliklerin tamamının bu yönde bir mutlaka talebi olmak zorunda.
Evet. Talebi. Evet.
Şimdi o zaman yani bu kanundaki mevcuttaki şu anki güncel gelişmeleri sen yakından takip ettiğin için ne gibi olumsuzluklar var, ne gibi şikayetler alıyoruz, ne yapıyoruz? Onu da istedim.
Ya Murat Bey, ben ilk başta şu eleştiriyi de yapmak istiyorum. Çok büyük bir araştırma yaptım. Yani biz rezerv yapı alanları ilan ediliyor. Şu an çok fazla sayıda, çok fazla <laughs> şehrimizde rezerv yapı alanları ilan ediliyor. Ancak bunlar bakanlığın sitesinde, ARAT sisteminde yayınlanmıyor. Yani bunları bir vatandaş olarak biz göremiyoruz. Sadece ilgililer tebligat yoluyla, muhtarlığa yapılan tebligat yoluyla öğrenebiliyorlar. Yani aslında en büyük sıkıntı rezerv yapı alanlarını hangi nedenle ve nasıl ve nerede, riskli yapılara yakın mı, riskli alanlara yakın mı, buralarda olup olmadığını biz bilemiyoruz. Buna ilişkin İstanbul Planlama Ajansı bir araştırma yapıyor. İstanbul'da riskli alanlarla, riskli yapıların bulunduğu yerlerle rezerv yapı alanlarının sadece sekiz tanesinin kesiştiğini görmüşler. Sadece sekiz tane rezerv yapı alanı aslında riskli alan ve riskli yapılara hizmet ediyor.
Hmm.
Diğerlerinin çok daha fazla, çok daha ayrıksı yerlerde bulunduğunu söylüyor. Yani bizim bunun takibini sağlamamız çok zorlaşıyor. Yine rezerv yapı alanlarıyla aslında riskli yapı tes-, riskli yapının arasındaki fark da yok olmaya başladı. Ki riskli yapı tespiti için oldukça jeolojik raporlar, riskli yapı tespiti raporları, bunlar karot alımı yapılırken rezerv yapı alanları için öyle bir araştırma, detaylı bir araştırmaya gerek duyulmuyor. Nitekim yönetmelikte de hangi belgelerin isteneceği yazıyor.
Bunlar aslında kısaca e, gözlem üzerine yapılan raporlar, daha sonrasında taşınmazın durumu, bunları istiyorlar. Yani gerekçeli bir sağlam bir rapor, sağlam bir jeolojik rapor, coğrafi rapor, bunlar yapılmıyor. Bu da çok büyük bir eksik. Daha sonrasında
Yani şunu, şunu mu anlamalıyız? E, vatandaşlarımız da herhalde buradan bu sonuca çıkıyordur. Aslında rezerv yapı alanları depreme hazırlık bir, bir nevi. Yani güçlü binaların yapılmasını sağlayabilmek için ayrılan alanlar.
evet
E, dolayısıyla Çevre Şehircilik Bakanlığı bu yönüyle bir jeolojik araştırma yapmadan istediği yerde istediği rezerv yapı alanı belirleyebiliyorsa o zaman bir mesela fay hattı üzerinde de rezerv yapı alanı belirleyebiliyor mu?
olması gerekiyor.
Bunu anlıyoruz.
Yani onu anla, onu anlamak istemiyorum ama maalesef baktığımız zaman <laughs> gerçekten öyle. Çünkü e, rezerv yapı alanları sonuçta artık deprem riski ortadan kalksın, e, yeni yerleşim yerleri yapılsın ve depreme dayanıklı binalar olsun amacıyla yapılması gerekirken sizin daha detaylı raporlar almanız gerekir. Daha detaylı ölçümler, daha detaylı, daha teknik, gerçekten işin ehli uzmanlarla çalışılması gerekir bu konuda. Rezerv yapı alanları bence çok önemli, çok da değer görmesi gereken bir alan baktığımız zaman. Böyle bir sıkıntı yaratıyor. Böyle bir sıkıntı var ortada. O yüzden en büyük dezavantajlarından biri bu. Yine en büyük dezavantajlarından biri var olan yapıların üzerine, var olan yapıların taşıma üzerine bir yapılaşma olmasına rağmen o alanı tamamen idarenin keyfine bırakarak bir rezerv yapı alanı olarak ilan edilmesi. Ki burada da şöyle bir sonuç çıkıyor. Tamam, yapıların yıktırılması, yapılar yıkılıyor. Daha sonrasında bu alanın paylaşımı, bu rezerv yapı alanından sonra nasıl bir paylaşım yapılacak? Bunlar çok büyük sıkıntılar ki yönetmeliğe baktığımız zaman da yönetmelik de zaten çok sonra çıktı kanun değişikliğinden sonra. Daha çok daha sonra bir değişiklik yapıldı yönetmelikte de. Buna ilişkin bir hüküm yok.
Evet.
Sadece şunu anlayabiliyoruz biz. Şundan kesin kes emin olabiliyoruz. Ee, yönetmelikte riskli yapıların ve rezerv yapı alanlarında bulunan yapıların yıktırılmasına ilişkin olarak e, belirlenecek hükümler aynı. Yani rezerv yapı alanında bir yapı olduğu zaman yapılar yine yıktırılacak, yine bir rezerv yapı alanı ilan edilebilecek.
Yıkılabiliyor.
Yani en büyük sıkıntımız zaten burada bir yapılaşmanın olması ve yapılaşma olan yerde rezerv yapı alanının yapılmaması. Bizim derdimiz buyken maalesef
Şimdi şöyle, şöyle bir öz eleştiri yapalım. Ee, ben bu rezerv yapı alanlarına ilişkin bu değişiklik çıktığında bir video hazırlamıştım ve o videoda da işte aslında bunun yaygara kopartılmayacak bir şey olabileceğinden bahsetmiştim ama bir, e, aslında bir şerh düşerek uygulamanın nasıl olması gerektiğine yönelik bir şerh düşerek. Tabii Türkiye uygulaması hep bu işleri biliyorsunuz suistimal etmeye yönelik. E şimdi, e, rezerv yapı alanlarında gördüğümüz kadarıyla uygulamada şehrin böyle neredeyse aslında amiyane tabirle kupon yerlerini de rezerv yapı alanı olarak belirleyip idarelerin bir şekilde buralara el atması.
Bir de şu sorun var. Tabii biraz önce dedim ya, idarenin mal edinme biçimleri aslında kanunda, anayasada net bir biçimde sayılmış. Bunlardan da en tipik olanı, olağan mal edinme biçimlerinden biri kamulaştırma. E, kamulaştırmada zaten yoğun bir biçimde bir mağduriyet yaşanıyor. Çünkü bedel tespit tescil davalarında özellikle arsa vasfındaki taşınmazların bedellerinin belirlenmesinde kanun ve anayasamız gerçek bedel demesine rağmen tabii ki emsal karşılaştırmaları yapılıyor ve emsal karşılaştırmalarında da gerçek emsal bulmakta sıkıntı çekiyor e, mahkemeler ve biraz da aslında mahkemelerin mülkiyet yanlısı değil de devlet yanlısı davranması sebebiyle düşük kamulaştırma bedelleri ortaya çıkıyor. E, bu yönüyle büyük bir zaten mağduriyet var. Düşük kamulaştırma bedellerine razı mı olacaklar? Ya da daha da büyük tehlike, hiç kamulaştırma işlemlerine girişmeden idarelerin takdir yetkisinin yoğun olduğunu e, anlıyoruz. Tabii ki kanundaki ve yönetmelikteki hükümler çerçevesinde sanki bir müteahhitle, özel bir müteahhitle anlaşıyormuşçasına orada bir pazarlık usulüyle bir proje biçimlendirilmesi şekline girecek. Orada da idarenin takdir yetkisinin geniş olması sebebiyle fazlasıyla o maliklerin, yani rezerv yapı alanı tespit edilen taşınmaz maliklerinin e, belki de çok ciddi mağduriyeti neden olabilecek projelere ikna olması ya da bir şekilde imzalatılması anlamına gelecek. Aslında kamuoyunda yaygaranın e, koparılmış olması da çok normal. E, Türk yargı, ben her zaman iyimser tarafından bakanlardanım maalesef. Ama uygulamacılar her zaman işi suistimal etmeye yönelik. Görünen tabloda bu suistimallerin çok yoğun biçimde yaşanacağı. Peki biz e, dava açma seçeneğini uygulayabilir miyiz rezerv yapı alanlarına Merve?
Uygulayabiliriz. Yani rezerv yapı alanında sonuçta idarenin verdiği bir karar, idari işlem niteliğinde bir karar. Uygulayabiliriz. Ee, tabii bunun e, idari işlemlerin iptali için belli başlı sebepler var. Konu, sebep, amaç unsuru gibi, e, yetki, şekil unsuru gibi. Bunlardan öncelikli olarak şunu söyleyebiliriz iptal sebeplerinden biri. Çok karşımıza geleceğini düşünmüyorum ama rezerv yapı alanı kararını bakanlık veriyor. Yani bakanlık dışında herhangi bir e, idari kurumun verdiği bir rezerv yapı alanı kararı iptale konu olacak bir karardır.
Tabii yetkisiz.
Aynen öyle. Ee, eskiden yine Danıştay'ın da az önce verdiği kararlarda kamu yararı amacı çok sık bir şekilde önümüze çıkıyordu. Meskun olan yerlerde yapılaşma, rezerv yapı alanı ilan edilemeyeceği, yani bu gibi gerekçelerle iptal kararı veriyordu aslında Danıştay. Ee, yap, üzerine yapı olan bir yeri sen rezerv yapı alanı olarak ilan edemezsin. Bu yüzden iptaline karar veriyordu. Ancak şimdi öyle bir seçeneğimiz yok.
Yine de tabii ki e, gerçekten kanunun uygulanması amacına hizmet edecek bir şekilde bir rezerv yapı alanı karar verilmediyse bunu biz idari yargıya taşıyabiliriz. Eskiden Danıştay'ın en büyük iptal kararlarından biri kamu yararı. Yani bu kamu yararını açmak gerekirse amaç unsuru e, meskun alanlarda, yani üzerine yapı bulunan alanlarda rezerv yapı alanı ilan edilemeyeceği. Daha sonrasında rezerv yapı alanının riskli yapı ve riskli alanlara hizmet etmesi gerektiği, bunların gerekçelerinin gösterilmesi gerektiği nedeniyle iptal kararları veriyordu. Ancak şimdi kanundan bu tanım yeni yerleşim yeri alanı olarak tanımı çıkartıldığı için aslında bu iptal nedenlerinin hiçbirini biz şu an uygulayamayacağız. Hiçbirini e, Danıştay ve e, Bölge İdare Mahkemeleri kararına göremeyeceğiz. Ama tabii ki de eğer e, ilan edilen rezerv yapı alanları gerçekten altı bin üç yüz altı sayılı kanunun uygulamalarına e, destek verecek şekilde değilse bunun için bir iptal yoluna gidebiliriz. Ancak burada da şöyle bir sıkıntı var, tebligat sıkıntısı var. Yine altı bin üç yüz altı sayılı kanunda yapılan değişikliklerden en büyüğü e, diyebiliriz. Tebligat şekli, tebligat usulü değişti. Artık sadece muhtarlıklara yapılan e, ilan ve tarafların e-devletlerine gönderilen bildirimle beraber tebligat yapılmış sayılıyor ve on beş günlük süre veriliyor. on beş gün sonrasında artık otuz günlük dava açma süremiz bizim başlıyor. Tabii bu da aslında e, biraz hak kaybına da yol açabilecek bir düzenleme. Çünkü her zaman e-devlet uygulamasına girip bizim bunları öğrenme şansımız olmayabilir. Yine muhtara yapılan ilanı görememe ihtimalimiz bulunabilir. Ama on beş günlük süremiz maalesef oradan itibaren başlıyor. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Tabii ki bunlar net bilgiler değil yani çünkü bakanlığın sitesinde bunlara ilişkin hiçbir şey yok ama Hatay'da Defne ve Antakya ilçelerinde çok sayıda rezerv yapı alanları ilan ediliyor. Ancak vatandaşların bunlardan harici bir şekilde haberleri olduğu, yapılan hiçbir tebligattan bilgileri olmadığına yönelik haberler görüyoruz. Özellikle yerel gazetelerden baktığımız zaman. Böyle sıkıntılarımız başlıyor. Ee, onun dışında şöyle bir de husus var. Normalde bizim iptal davalarına karşı otuz günlük bir dava açma süremiz var. Ancak e, yine kanun değişikliğiyle beraber kent...
Şöyle ki, e, Kentsel Dönüşüm Kanunu'ndan kaynaklı, e, otuz günlük, sanki idari davaların tümüne yönelik gibi bir anlam çıkmasın.
Hı. Tamam.
İdari işleme karşı normal dava açma süresi, e, altmış gün ama Kentsel Dönüşüm Kanunu'ndan kaynaklı uygulamada otuz günlük bir süre var. Şey, yanlış anlaşılmaya mal vermeyelim daha doğrusu.
Tamam. Öyle bir normalde otuz günlük bir süremiz var ancak yine altı bin üç yüz altı sayılı kanun değişikliğiyle beraber İ Y K'a bir madde eklendi. Geçici on bir madde. Burada Kahramanmaraş kaynaklı, yani altı Şubat iki bin yirmi üç depreminden kaynaklı, açı-, kaynaklanan davalarda ivedi yargılama usulüne gidildi. Yani bu şu demek, yine otuz günlük dava açma süremiz bizim baki, otuz günlük süre içinde dava açacağız ancak normalde rezerv yapı alanı kararının iptal davalarını açtığımız zaman yürütmenin durdurulması talep edebiliyoruz ve eğer bir red kararı gelirse buna itiraz edebiliyorduk.
Ancak burada artık yürütmeyi durdurma kararına karşı bir itiraz yoluna gidemeyeceğiz. Ee, daha sonrasında yargılama daha ivedi olduğu için idarenin cevap süresi, yapılacak bilirkişi incelemesi, bilirkişi raporuna itiraz süreleri de değişti.
Evet.
Bu sürelere dikkat etmek gerekiyor. Başka aslında tabii ki evet.
Sadece o deprem bölgesindeki, e, on iki il için geçerli, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
O da sadece depremden kaynaklı bir eğer sorun varsa.
Peki, e, normalde davayı zaten taşınmazın bulunduğu yer idare mahkemesinde açıyoruz.
Evet.
Eskiden rezerv yapı alanlarına ilişkin, e, Danıştay'da görülüyordu.
Rezerv yapı alanı kararlarını bir düzenleyici işlem, tüm Türkiye çapında uygulanacak bir işlem olarak görüldüğü e, varsayımına bulunarak Danıştay'da direkt dava açılıyordu. Çünkü normalde bakanlığın tüm Türkiye'yi etkileyecek düzenleyici işlemlerine karşı Danıştay'da dava açılması gerekiyor. Ancak Danıştay verdiği bir kararla bunun böyle olmadığını söylüyor. Kararda şöyle hemen ben bir bakayım. Danıştay altıncı Dairesi'nin iki bin yirmi bir tarihli kararında Danıştay'da e, rezerv yapı alanının iptali kararlarının Danıştay'da görülecek davalardan olmadığı, uyuşmazlığın görevli ve yetkili İstanbul İdare Mahkemesi'nce incelenmesi gerektiği anlaşılmıştır. Yani burada rezerv yapı alanları için açacağımız davalar taşınmazın bulunduğu yer idare mahkemesi olmalıdır.
Peki, e, burada, e, istinaf yargılamasından sonra temyiz yolu açık mı?
Temyiz yolu açık değil. Çünkü e, yine idari yargılama usulü kanunun kırk altıncı maddesinde hangi davaların temyiz yoluna gidebileceği tahdidi olarak belirlenmiş. Rezerv yapı alanlarına ilişkin iptal kararları da bu kararlardan sayılmamıştır. O yüzden hatta Danıştay'ın iki bin yirmi dört tarihli bir kararı var rezerv yapı alanlarının iptaline ilişkin temyiz yoluna gidilmesi üzerine. Temyiz yolunun kapalı olduğunu, bu yüzden de başvurunun değerlendirilmeyeceğine dair bir karar vermiş. Sadece Bölge İdare Mahkemesi'nin verdiği kararlar kesin nitelikte sayılıyor.
Evet. Son olarak şunu da söyleyelim istersen, onu bir iki yerde söyledik ama Kasım değişikliğinden sonra oluşmuş bir mahkeme kararı, ister yerel mahkeme düzeyinde olsun, istinaf yargılaması olsun, e, henüz şu anda yok bildiğim kadarıyla.
Yok.
Senin edindiğin bir bilgi var mı bu konuyla?
Evet.
Yok.
Yok.
Evet.
En son iki bin yirmi üç tarihli kararlar var.
Evet Merve, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Yani kısa bir sürede rez-, rezerv yapı alanlarına ilişkin çok güncel gelişmeleri ve aslında bir nebze olsun yargının bakış açısını da anlatmaya çalıştık. E, tabii önceki kararlarla şu anda oluşmuş bir yargı kararı olmadığı için değişiklik sonrasında, ama yine de çok değerli bilgilerdi. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Seni kanalda zaten davet edeceğiz. Artık kanalın sahiplerinden biri yapacağız seni İnşallah.
Evet. Teşekkür ederim.
Umarım Ankara çok sıcak değildir. Umarım, e, yoğun çalışmalara devam eder.
Biraz sıcak. <laughs>
<laughs> Tamam. Oldu. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın diyerek, e, videomuzu sonlandıralım. Tekrar ağzına sağlık Merve. Çok kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.